Hayırlı akşamlar değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim, abonelerim, merhabalar. Ben Halime, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok? Bizler yine aynı koşturmaca seradan geldik. İkram'la beraber hemen annesine kendisine su getirmiş. Ellerimizi bile yıkamadan hemen koyunları saldık. Domatesin ilaçlardan dolayı, gübrelerden dolayı herhalde bu böyle bir şey oluyor elimizde. Ben eldiven takamıyorum. Daha önce de söylemiştim. Rahatsızlığımdan dolayı, çünkü beni çok sıcaklattırıyor. Böyle sıktığı için ben eldiven kullanamıyorum. Eldiven taksam böyle olmaz. 2 saat yıkayacağım diyor uğraşım ama bulaşık teliyle, çamaşır suyuyla, deterjanlarla çıkarıyoruz. Koyunlarımız burada. Yumurtaları sattık arkadaşlar. Şimdi öğretmenim aradı. Bir arada konuşmuştuk ya. Annem öğretmenimle görüşüyorum, lise öğretmenimle diye. Yarın gelecek, ne kadar yumurta varsa hepsini alacaklar. Kahvaltıya gelecekler. Onu çok seviyorum. İnşallah bu videomu da izlerse. Pervin Aydın Cinkara. Kalbim sizin için çarpıyor hocam. Çok sevdiğim öğretmenim. Bizi lise yıllarımda benim ezikliğim çoktu. O beni öyle bir şey yaptı ki lise yıllarımda beni öyle bir sevdi, öyle bir dost canlısı. Yaşıtız zaten yani, o ilk mezunlardan. Aramızda 5 yaş fark vardı. İlk mezundu. İlk biz mezun etti öğrencileriz. Aramızda fazla da yaş farkı da yoktu. O yüzden onunla çok samimi arkadaş olduk. Yıllardan beri de hiç öğretmenimi bırakmadım. Çok seviyorum öğretmenimi. Çok iyidir. Çok kaliteli insan. Annelerini, babalarını, ablalarını tanıdım. Çok iyiler hepsi de. Annem araya kaçacaklar bebişim. Annem koş, ipini tut, ipini tut. Araya kaçırırsak Feride yengen kızar. Annem koş, çevir gel. Evet. Bizde olay bitmez. Allah. Ayaktaydık bütün gün. Bugün 5,5 saat yövmiye yaptım. Zeynep'i aldım geldim. Bugün at çiftliğine gittilerdi. Attan ödü kopan Zeynep. Ata binmiş benim bebeğim. Hadi kuzum çevir gel.
Karpuz satmışlar anne.
Evet aşkım. Abdullah Babir, Emre Damar, Salman Çiftliği. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Devamlı yorum yapan arkadaşlarım. Hiç yorumlarını esirgemiyorlar. 2-3 tane birden yorum yapıyorlar. Çok teşekkür ederim. Allah ne muradınız varsa <laughs> versin. Çok seviniyorum ya. Tek tek okuyorum hatta yazmışlar mı yazmışlar mı diye bakıyorum onlara çünkü. Onlar benim için devamlı değerli takipçilerim. Emre canım benim yeğenimle yaşıt, 13 yaşında. Abdullah kardeşim Kahramanmaraşlı, Salman Çiftliği, Balıkesir. Çok beğenerek izlediğim, örnek aldığım bir çiftlik. Çok titizler, temizler, hevesliler.
Yarın sabaha verecek samanımız kalmadı arkadaşlar. Annem kovala kovala gidelim. Kovala. Al şunu hortumu al da vur. Bahçeye gidelim hadi annem. Kızarlar. Hadi annem kovala. Hortumla vur. Sera arası olduğu için buraya güttüğümüze kızıyorlar. O yüzden çıkaralım. Sahipleri de geziyor, görmesinler. He? Karpuz atmışını tadına baktı bırakmıyor. Evet. Ay. Evet. Yürü. Yürü. Yürü Cumali. Yürü. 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 Cumali bizi süsecek. Şunu zapayı alalım. Elimiz ağrıdı. Evet. Hadi aşkım gidelim. Çubuk krakerlerini bitirdin mi anne?
Bitirmedim.
Nereye koydun?
Oradalar anne.
Tamam. Nar çiçeklerimiz. Annem! Bahçeye sürelim. Arkadaşlar söylediğim gibi sahiplerinden laf duyduk. İşte kenar etekleri yırtıyor diye kızıyorlar. Malcılık yapılacak bir iş değil de işte mecburluktan yapıyoruz. Ben de lafa hiç gelemiyorum. Doymadılar ama ahıra giriyorlar. Yatak yatak yatak. Zeynep! Annem geliyor, kovala! Neyse ya, girmeyecekler. Aç çünkü doymadılar. Nereye gidiyorsunuz ya? Öf. Annem geri çevir.
Üf, işte böyle arkadaşlar. Bize laf söyleyen de kuzenim, dayımın oğlu. Haklı. Tabii ki adam haklı. Adam haklı. Yumurtalara bakalım şimdi arkadaşlar. Bir tane şurada görmüştüm. Evet, bir tane orada var bakın arkadaşlar. Bir tane oraya yumurtluyor. Bir tane de şuraya yumurtluyor. Onu aldım. Ben onu Zeynep'e aldırırım. Bir tane de buraya yumurtlamışlar yine. Dün yoktu bu yumurta. Dün yumurtlamamışlar bir tane buraya. Benim tavuklar gün aşırı yumurtluyor bazıları. Oy, ne yapacağım? Cibili tavukların yemi mi bitmiş? Tamam annem, toplamıyorum aşkım. Bunlara bir yem verelim. Bunların yemini verdim. Suyunu koymuştum zaten. Elime diken battı ya. Bu dikenler bu zaman dökülüyor. Gurk tavuğumuz Ataks. Bir dakika aşkım. Diğer gurk tavuğumuzun 6 ya da 5 günü mü kaldı? Çok değil ki anne. Geçen de gün daha çok. Çok mu anneciğim? Evet arkadaşlar, bu iki tane tavuğum benim biliç tavuğum. Kılavuza başladılar. Bunlar kılavuz yumurta. Bunlar bayağı bir küçük. Aşkım hani şey nerede? Kabı getir annem.
Elinde olsun anne.
Annem doldu bilelim. Dur. Dur annem bak düşürme Zeynep. Yarın alıp almaya gelecekler. Hala yumurta 1,5 lira olmaz mı diyen uyanıklar var. Yem aldı başını gidiyor. Yumurta var mı? Var. Kaç para? 2 lira. 1,5 lira olmaz mı? Olur. Olandan gitti al. Ben vermiyorum 1,5 liraya. Yem çünkü alınacak gibi değil artık. Annem. Hadi o dar yerdeki yumurtayı al bebeğim. Kızımızın az kaldı.
Anne burada bir tane var.
Tamam onu alacağız annem. Onu gösterdim. Hadi aşkım. Kaç arkadaşlar? 2, 4, 6. Var annem orada. İkisi çok küçük. Onları 1 liraya satarım. Bunlar bayağı bir küçük çünkü kılavuz yumurta. Biri sormuş 100 lira dedim ama gelen arayan soran olmadı.
Arkadaşlar bana Özçaban demeyin, İkra değil. Benim zaten adım İkra.
Evet, kızımın adı İkra. Anam.
Anne gel buraya bakalım.
Onlara baktım aşkım, gel. Bacanın yanına gideceğiz. Mışmılalar, mışmılalar. Şimdi şimdiden ekmek artığı getiriyor. Yemesin diye şey yapmış. Tut anne. Şuradakini hadi al annem. Hadi video uzuyor İkra.
Dursana anne.
Tavuklar yumurta yine çok azalttı ya.
Anne beni salla.
İki tane de burada var. Ah. Ah, bunu da koyalım. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 9. Bir de orada var 10 tane. Çok azaldı. 16'dan gene onlara düştük. At anne. Gel. Çiçeklerim. Ama da ben çiçek sevmiyordum. <laughs> Ne bileyim, bana hani illaki meyve sebze olacak. Yani yaptığın baktığın şey senin karnını doyuracak benim için. Çalıştığım yerde öğrendim. Çalıştığım yerde öğrendim. Çiçek insana huzur veriyor, mutluluk veriyor.
Anne salla. Salla.
Ben de öyle bakmaya başladım. Daha bir iki seneden beri çiçek yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Zeynep'i sallıyoruz.
Zeynep'i sallıyoruz.
<laughs>
Bu gülücük sesi her şeye değiyor işte.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Saçına ne olmuş annem? Saçına ne olmuş? Tavuklar ne sevindi ama ha ekmeğe. Of, yarın misafir gelecek. Bunları temizlememiz lazım. Gelmiş mi onları gösterelim.
Salla beni.
Bakın. Bu sene maşallah portakallarda da bayağı var.
Arkadaşlar bakın.
Şu portakal olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da var.
Bu limon ağacım. Hiç limon ileride var ama buralarda yakın yerde görünen yerde yok.
Anne gel bu tarafa.
Şurada işte bakın bir tane var limon. Şu limon.
Ben muşmala gözlüyüm.
Mışmala köşklü benim çocuğum. Mışmala yap bakayım hadi gözlerine, ben bir fotoğraf çekeyim.
Dur annem, olmadı. Tamam, çektim bebeğim. Allah.
Arkadaşlar yiyecekseniz gelin.
Ellerimizi yıkamadık annem ya.
Ben yıkadım. Arkadaşlar bu daha olmamıştı.
Bu benim küçüktü bu ağaç buraya taşındığımda, maşallah bayağı bir büyüdü. Mışmırası biraz küçük oluyor ama birazcık daha erken. Daha birazcık durdu mu bal gibi oluyor. Bu çok tatlı. Gıcık ama çok tatlı oluyor. Bu da benim narım. Bu bir tane var. Bir de ocaklığın yanında var. Bu ceviz ağacım bize yetip artıyor. Fazla fazla. Çünkü cevizi pek ben sevmiyoruz.
Arkadaşlar.
Eşimle çocuk yiyor.
Anne hadi.
Bahçeye bakmadık bugün. Anne.
Anne yarın besleme ve muşmula koy.
Şuradaki bir tanesi eridi.
Anne hadi beni salla.
Şimdi bir tanesinin üstüne basmışım. İki tanesi gitti arkadaşlar biberlerimin. Şöyle biber ektim. Cin biber. Benim de küçük bahçem burası.
Arkadaşlar.
Annem he.
Biraz daha karpuz toplamaya gideceğiz.
Hayır annem, tamam.
Anne hadi beni salla.
Bunlar da çiçeklerim.
Anne beni salla.
İsim neydi bunların ya? Bunda bir şey kalmıyor ki. Gelip gittik sıra koyunların samrasının içine döküyorum. Çapalarken şey yapacağım. Çapalarken karışsın diye samra döküyorum. 1, 2, 3, 4 sıram var. O tohumları attım. Tohumlar çıkmaya başladı. Onları da kendi tohumlarımdan dikeceğim.
Anne.
Ha annem salla hadi.
Bak dün şuraya kadar salla. Şuraya kadar salla.
Tavuklara bak.
Hadi.
Annem elinde telefon var bebişim.
Ama anne ya.
Hadi koyunlar çıkar annem. Hadi koyunlarımızın yanına gidelim. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? At çiftliğinde ata mı bindin sen? Güzel miydi?
Güzeldi.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Vardan anlamaz, yoktan anlamaz. Anca oyun. İkra.
İkra.
Ay İkra.
Ay İkra.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Salla.
Salla hadi gel.
Salla.
Annem.
Salla.
Bak düşürüyorsun beni.
Yarın benim bu pisliği yakmam lazım. Öğretmenler görmesin. Anne. Şarkı söyleme annem. Sallarım gel. Bunları yarın yıkamam lazım. Maşallah ektiğim böğürtlenler tuttu. Bayağı güzel de oldular. Daha bir tanesini şuraya diktim. Üstüne tahtayı tavuklar kırıp yemesin diye yaptım. Şuradan çekelim. Soğanlarımız, bamyalarımız bayağı, biberlerimiz bayağı bayağı yeşillenmeye başladılar. Yakında çapaya başlayacağız. Balgabakları da çapalanacak artık yavaş yavaş. Begonbil miydi? Begonbil. Neydi bunun adı ya? Her şeyin adını unutuyorum. Bu da çiçek açıyor. Bayağı bir duruyor. Bu da yaprak döken bir şey. Bir bitki. Kışın her yer yaprak oluyor. Tavuklar bugün ekmeği açınca bayram ettiler. Size şeyi göstereyim arkadaşlar. Evin demir kapısı var. Biz bu kapıyı böyle kilitliyoruz. Bunu eşim düşündü. Böyle bir koyun çanı vardı. Hatta bozuktu bu. Buranın dingili yoktu. Hafifti varsa da ses çıkarmadı. Buraya bir tane demir parça taktı eşim. Bunu içeri girmek isteyen mecburen bunu açarken bize uyarı veriyor. Yani bu bize kapı zili oldu. Eşim bunu akıl etti. Kapı zili. Bunu bu yeşile boyamışlar. Biz üstünden kahverengiye boyadık ama yine aynı şekilde yine boyanacak. Bayağı bir boyası gitti. Annem.
İyi akşamlar de izleyicilerimize. İyi akşamlar. Takip ederseniz, güzel yorumlarınızı esirgemezseniz, benle sohbet ederseniz sorup yorumlarınıza cevap vereceğim. Çok minnettar kalırız. 310 aboneydik, 309'a düşmüşüz yine. Nasip diyelim. Artık kafama takmayacağım. Benim için hatıra. Kızımın büyüdüğünü, tavuklarımı, oradaki koyunlarımı çekiyorum. Yumurtalarımı çekiyorum. Huzur buluyorum. Benim de bu huzur yolculuğumda bana eşlik eden tüm arkadaşlarıma, izleyenlerime de sonsuz teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.